Durumu anladığımda derin bir korku yaşadığımı saklamaya çalışmayacağım. Bütün vücudum terlemeye çalıştı. Rahatlamış ve uykulu pozumu korumak için oldukça büyük çaba sarf etmem gerekti. O zamanlar benim için hayatın birçok cazibesi vardı ve manyak bir katille başa çıkmak rahatsız edici ve korkutucu bir düşünceydi. Herhangi bir tür boğuşmada son derece dezavantajlıydım. Benim yanımda adam neredeyse bir devdi. Çok atletik bir yapısı olduğu açıktı. Bense her zaman narin biri olmuştum ve o sırada endişe, uyku ve gergin sinirler neredeyse bütün gücümü azaltmıştı. Benim için çok dehşet verici bir an olduğu şüphesizdi ve yabancının gözlerindeki deliliği gördüğümde kendimi berbat bir ölüme çok yakın hissettim. Geçmişte yaşadıklarım sanki veda etmek için gözümün önünden geçti. Tıpkı boğulan bir adamın son saniyesinde hayatının gözlerinin önünden geçmesi gibi. Tabii ki paltomun cebinde tabancam vardı. Fakat ona ulaşmak ya da silah çekmek için yaptığım herhangi bir hareket anında dikkat çekerdi. Ayrıca silahı almayı başarsam bile bunun deli üzerinde nasıl bir etki yaratacağı belli değildi. Onu bir ya da iki kere vurmayı başarsam bile silahı benden alıp beni istediği gibi halletmeye gücü kalabilirdi. Ya da kendisi de silahlıysa silahımı almaya çalışmadan beni vurabilir ya da bıçaklayabilirdi. Akıl sağlığı yerinde bir adama silah doğrultmak, onu korkutmak mümkündür. Fakat bir delinin sonuçlara karşı olan ilgisizliği ona insanüstü bir güç ve tehdit verir. Freud'dan önceki günlerde bile sağduyum bana normal engelleri olmayan insanların tehlikeli derecede güçlü olduğunu söylüyordu. Köşedeki o yabancı öldürücü bir dizi hareket yapmaya hazırlanıyordu. Alevli gözleri ve titreyen yüz kasları bundan bir saniye bile şüphe etmeme izin vermiyordu.
Birden nefesinin kısa, heyecanlı kesintiler halinde geldiğini duydum ve göğsünün heyecanla yükseldiğini gördüm. Karşılaşma zamanı yaklaşıyordu ve ben çaresizce ne yapmam gerektiğini düşünüyordum. Uyku numaramı bozmadan sağ elimi yavaş ve dikkatle tabancama doğru götürmeye başladım. Bu sırada hareket ettiğimi fark edip etmeyeceğini görmek için deli adamı yakından izliyordum. Ne yazık ki fark etti ve bu gerçeği yüz ifadeleriyle yansıttı. Onun cüssesindeki bir adam için neredeyse imkansız olan bir çeviklikte ben ne olduğunu anlamadan üstüme atıldı. Üzerimde efsanelerden çıkmış bir dev gibi yükseliyordu. Güçlü ellerinin biriyle beni koltuğa bastırıyor, diğeriyle de tabancamı almamı engelliyordu. Tabancayı cebimden kendi eline aldığında beni tiksintiyle bıraktı. Fiziğinin beni çaresiz bıraktığının farkındaydı. Daha sonra düzeldi. Kafası neredeyse vagonun tavanına değiyordu. İçindeki öfke hemen acıyan nefrete ve korkunç bir çıkarcılığa dönüşmüş olan gözleriyle bana baktı. Kıpırdamadım ve kısa bir süre sonra adam benim karşımdaki yerine geri döndü. Büyük valizini alıp içinden tuhaf görünümlü bir şey çıkartırken lanetli bir şekilde gülümsüyordu. Çıkardığı şey büyük, yarı elastik tellerden yapılmış bir beyzbol oyuncusunun maskesine, fakat şekli daha çok dalgıç kaskına benzeyen bir şeydi. Tepesi bir kabloyla valizde duran bir şeye bağlıydı. Bu makineyi açık bir sevgiyle tutuyordu. Bana tekrar bakıp sakallı dudaklarını neredeyse kediye benzer bir şekilde yaladığında makineyi kucağına almıştı. Daha sonra ilk defa konuştu. Kalın, yumuşak bir sesi vardı ve kaba görünümüyle bakımsız halinden beklenmeyecek derecede eğitimliydi. "Şanslısınız bayım. İlk önce sizi kullanacağım. Harikulade bir icadın meyvesi olarak tarihe geçeceksiniz. Büyük sosyolojik değişimler olacak. Işığım parlayacak diyelim. Ben sürekli olarak parlıyorum fakat kimse farkında değil. Siz de bunu öğreneceksiniz. Zeki kobay, kediler ve eşekler. Eşekte bile işe yaradı." Duraksadı ve sakallı yüzü konvülsif hareketler yaparken başı da senkronize bir şekilde sallandı. Sanki kafasını sallayarak maddesel olmayan bir engelden kurtuluyordu. Çünkü bu hareketin arkasından gelen yüz ifadesi, sinsiliğin sadece hafif derecede belli olduğunu ve deliliğini saklayan bir ifadeydi. Değişikliği hemen fark ettim ve zihnini zararsız konulara yöneltebilmek için bir şeyler söyledim.
Olağanüstü bir aletiniz var. Nasıl icat ettiğinizi anlatır mısınız? Başını salladı. Yalnızca mantıksal yansıma bayım. Çağın ihtiyaçlarını inceledim ve onlar üzerine çalıştım. Eğer zihinleri benim kadar güçlü olsa, bundan kastım devamlı konsantrasyon hali, başkaları da yapabilirdi. Bende kararlılık duygusu, gerekli olan irade vardı. Hepsi bu. Kimsenin henüz fark etmediğini fark ettim. Quetzalcoatl'a geri dönmeden önce, herkesin dünyadan silinmesinin ne kadar önemli olduğunu ve bunun düzgün bir yolla yapılması gerektiğini. Her türlü kasaplıktan nefret ederim ve insan asmak barbarlık derecesinde kaba. Biliyorsunuz ki geçen sene New York Meclisi idam mahkumları için elektrikle idamı onayladı. Fakat düşündükleri makineler Stephenson'ın roketi ya da Davenport'un ilk tekerlekli motoru gibi ilkeldi. Ben daha iyi bir yolunu biliyordum. Bunu onlara söyledim fakat beni dinlemediler. Tanrım, ne ahmaklar! Sanki insanlar ölüm ve elektrik hakkında bilinmesi gereken her şeyi bilmiyormuşum gibi öğrenci, adam ve çocuk, teknolog ve mühendis, paralı asker. Arkasına yaslandı ve gözlerini kıstı. Yirmi yıl kadar önce Maximilian'ın ordusundaydım. Beni bir soylu yapacaklardı. Sonra o lanet Latin göçmenler onu öldürdü ve eve dönmem gerekti. Ama geri geldim. Gelip gittim, gelip gittim. Rochester, New York'ta yaşıyorum. Gözleri son derece sinsi bir hal aldı. Öne doğru eğildi. Vücuduna ters düşen narin ellerinin parmaklarıyla dizime dokundu. Geri döndüm ve hepsinden daha derine indim. Latin göçmenlerinden nefret ediyorum. Fakat Meksikalıları seviyorum. Paradoks mu dersiniz? Beni dinleyin genç adam. Meksika'nın gerçekten İspanyol olduğunu düşünmüyorsunuz değil mi? Tanrım, benim bildiğim kabileleri bir bilseniz. Dağlarda, dağlarda Anovak, Tenochtitlan, eskiler. Duraksadı ve sohbet eden bir tonla devam etti. Dağlarda neler olduğunu bilseniz şaşırırsınız. Huitzilopochtli geri dönüyor. Bundan hiç şüphe yok. Güney Meksiko'daki bir ırgat bunu bize söyler. Fakat ben bu konuda bir şey yapmayacaktım. Söylediğim gibi tekrar ve tekrar eve döndüm. Medeniyeti elektrik idam aletimle ilerletecektim. Fakat o lanet Albany Meclisi diğer yolu seçti. Şaka gibi, bayım şaka gibi. Büyük babanın sandalyesi şöminenin yanına oturur. Hawthorne.
Adam iyi niyetin korkunç şekilde çarpıtılmış haliyle gülüyordu. O sandalyede oturup o küçük iki burgulu pillerden gelen akımı hisseden ilk kişi olmayı isterim. Bir kurbanın bacaklarını bile oynatamaz. Ve onunla katilleri öldürmeyi düşünüyorlar. Her şeyi. Fakat daha sonra genç adam sadece birkaç kişiyi öldürmenin gereksiz ve anlamsız olduğunu gördüm. Herkes katildir. Fikirleri öldürüyorlar, icatları çalıyorlar. Benimkini izleyerek, izleyerek, izleyerek çaldılar. Adam duraksadı ve ben rahatlatıcı bir şekilde konuştum. Eminim ki sizin icadınız çok daha iyiydi ve muhtemelen en sonunda onu kullanacaklar. Taktiğimin yeterince iyi olmadığı belliydi. Çünkü cevabından sinirlendiği anlaşılıyordu. Eminsiniz öyle mi? Hoş, basit sohbet teminleri. Umrunuzda bile değil. Ama yakında öğreneceksiniz. O elektrikli sandalyedeki bütün işe yarar şeyler benden çalınmış olacak. Kutsal Dağ'da Nezolipli'nin hayaleti bana öyle söyledi. İzlediler, izlediler ve izlediler. Daha sonra hem yüz ifadesini hem de kafasını salladığı hareketi yaptı. Bu onu geçici olarak kendine getirmiş gibiydi. İcadımın test edilmeye ihtiyacı var. İşte burada. Tel kask ya da kafalı esnek ve kolayca takılıyor. Boyunluk bağlanıyor fakat boğmuyor. Bu kadarı yeterli. Kafayı durdurunca neye devam edebilir ki? Albany'deki ahmaklar ceviz ağacından oydukları koltukta baştan ayağa elektrik veriyorlar. Aptallar! Bir insanın kafasını deldikten sonra vücuduna ateş etmeye gerek olmadığını bilmiyorlar mı? Ben savaşta insanların öldüğünü gördüm. Bir de aptal yüksek güçlü dinamoları var, o tür şeyler var. Aküyle yaptığımın daha mantıklı olduğunu neden anlamadılar? Görüşme bile yapmadılar. Kimse bilmiyor. Sırrı sadece ben biliyorum. Yatıştırıcı olarak şakacılığı denedim ve hızla arkadaş canlısı bir ciddiliğe büründüm. Hızlı düşünmek ve doğru kelimeler hala beni kurtarabilirdi. Geldiğim yerde San Francisco'nun politikacıları arasında birçok iyi aday var. Sizin icadınıza ihtiyaçları var ve onlara bunu tanıtma konusunda yardımcı olmak isterim. Gerçekten de size yardım edebileceğimi düşünüyorum. Sacramento'da oldukça saygın biriyim ve Meksika'da işimi bitirdikten sonra benimle Amerika'ya geri gelirseniz bir görüşme ayarlamanıza yardımcı olabilirim.
Aklı başında ve medeni bir şekilde cevap verdi. Hayır, geri dönemem. Albany'deki o suçlular beni reddettiğinde ve beni izleyip icadımı çalmak için ajanlar gönderdiğinde geri dönmemeye yemin ettim. Fakat Amerikan denekleri gerekli. O Latinler lanetliler. Çok dayanıksızlar ve safkan kızılderililer, tüylü yılanın gerçek çocukları, gerekli kurbanlar dışında kutsal ve dokunulmazlar. O kurbanlar bile serenomiye göre öldürülmeli. Geri dönmeden Amerikalı bulmalıyım. Seçtiğim ilk kişi oldukça onurlandırılacak. Kim olduğunu biliyor musunuz? Çaresizce ayak uydurdum. Ah, sorun buysa Meksiko City'ye gittiğimiz gibi size bir düzine Yankee bulabilirim. Kayboldukları günlerce fark edilmeyecek madencilerin çalıştığı bir yer biliyor. İçinde gerçekten de onur bulunan yeni ve ani bir otoriter tavır da sözümü yarıda kesti. Yeter! Yeterince oyalandık. Ayağa kalk ve bir erkek gibi dik dur. Seçtiğim denek sensin ve diğer dünyada bana bu onur için teşekkür edeceksin. Tıpkı kurbanın onu sonsuz mutluluğa gönderdiği için rahibe teşekkür etmesi gibi. Yeni bir buluş. Başka hiçbir insan böyle bir akü hayal etmedi. Ve dünyada bin yıl deney yapılsa yine ortaya çıkmayabilir. Atomların sanıldığı gibi olmadığını biliyor musun? Aptallar. Dünyayı ilerletmezsem bundan yüz yıl sonra bir aptal tahmin eder belki.